Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Daha önce benim kanalımı takip ettiyseniz bildiğiniz üzere bir ara vermem gerekmişti L G S sağ olsun. Onu L G S'ye atlatmak da biraz uzun sürdü. Onun psikolojisini daha doğrusu. O yüzden daha yeni yeni video çekebiliyorum. Ve bugün sizlere çok güzel bir Funko ile geldim. Ee, Casper Funkosu. <laughs> Ben küçükken Casper'ı aşırı seven biri olarak bu Funko'ya bayıldım. Gördüğümde de hani direkt hani çok çok beğendim. Bu e, Casper Funkosu ve sekiz yüz elli numaralı Funko olarak geçiyor. The Friendly Ghost Casper. Arkadaş canlısı hayalet Casper oluyor. Şu şekilde kutusu. Buraları e, turuncu şeklinde yapmışlar. Turuncu bir detaylama şeklinde. Turuncudan kırmızıya da geçiş yapmışlar. Sonra bu tarafında e, figürü gösteriyor size. Casper sekiz yüz elli numara Funko Pop Animation bölümünden, hani animasyon olduğu için. Arka tarafında da gördüğünüz gibi Casper'ımız var bir tane. Çok tatlı. Yine burada numaralarını vermiş. Buraya da Funko'sunu koymuş. Burada da Funko Pop yazıyor yine. Bu tarafta da yarım Casper'ımız var. Burada da Casper yazısı yazılmış. Daha önce de söylemiştim. Bunları eğer kutuları siz ben saklamak istemiyorum diyorsanız atmadan önce bence belli yerlerini kesin ve işte kitap ayrıcı olarak kullanabilirsiniz. Bu tarafında böyle döndürünce gördüğünüz gibi. Üst tarafında da şuradan bir tane Casper'ımız fırlamış. Çok tatlı. Ben hemen bunu açıyorum. Ben bunu sadece silmek için açtım. O yüzden burası yamuk. Yoksa daha açmadım. İçinde de hatta bağlı olduğu yerler duruyor galiba. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi aşırı tatlış bir Casper'ımız var. Yani gerçekten çok tatlı ve rafta çok güzel duracağını gö- düşünüyorum. Açalım bunu da. Ha, evet, buraya bağladıkları yer işte burasıymış. Şuradan makasımızı alalım. Gördüğünüz gibi şurada bir ip var. O ipi kesmem gerekiyor zorlamadan önce. Şu ufacık bir. Heh, kestim. Oldu. Gördüğünüz gibi paketten çıkarmayı başardım. Bir, bir tık zor çıktı ama. Şöyle koyayım. Aa, onun çıkmaması gerektiğini <laughs> düşünüyorum şu anda. Ha, okey. Ee, takılabildiği yermiş orası. No problem. Şey, şu şekilde bir Funko'muz var. Casper. Şimdi şeyden düştüğü için şimdi buradan göstereceğim. Ee, gördüğünüz gibi arkası da şu şekilde, onu da odakladı. İsterseniz orayı okuyabilirsiniz. Funko'nun bilgileri var. Ve şu şekilde. Bu arada aşırı tatlı. Gerçekten yanaklarına bakar mısınız? Şuradan bir şey yapmışlar. Aşırı tatlış yapmışlar. Ve böyle ufak şeffaf bir standla geliyor.
Şu şekilde. Şu arkasında bir tane gördüğünüz yere de bu standı takıyoruz. Şu şekilde oluyor. Kolu oynuyor mu diye baktım da oynamıyor. Bu arada bunun materyali bir tık daha yumuşak gibi. Hani niye öyle bilmiyorum. Ama yumuşak yani. Ee, orijinal Funko. Bu arada hani çakma falan değil, onu da söyleyeyim dedim. Yumuşak deyince hani o aklınıza gelebilir diye. Ee, şu şekilde kafası oynuyor. Ve çok güzel bir Funko gerçekten. Ve ben bunun size şu şekilde eğer beğendiyseniz diye Safari'ye yazıp baktım. Şu şekilde Casper Funkosu e, bu Trendyol'daki yüz seksen üç lira. Bu N on bir'de de varmış. N on bir'de birkaç tane var galiba. Böyle bir sürü yerde bulabilirsiniz. Fiyatları da bir tık pahalı olanlar, olanları da var. Ama bir tık daha uygun olanları da var. E, bu Funko'yu tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Şimdi diğer Funko'larımın yanında nasıl durduğuna gelin sizlerle bakalım. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kaptan Amerika'nın yanında bu şekilde durdu. Ee, bildiğiniz üzere veya yani kutunun arkasında gördüğünüz üzere bu serinin galiba devamı yok. Ama benim bildiğim üzere bunun e, bir karanlıkta parlayan versiyonu vardı. Bu arada ben bu Funko'yu o internet sitelerinden bir tık daha ucuza bulabilmiştim. O zaman aldım. Şey, eğer bir raf turu isterseniz gelecek videolarda onu da yapabilirim. Onu da söylemek istedim. Bu arada videoların yorumlarını ben kapatmıyorum. YouTube otomatik kapatıyor. Eğer nasıl açıldığını biliyorsanız yorumlara yazarsanız e, çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bir Funko videosu daha geliyor. Bunu da belirtmek istedim. Casper de el sallıyor. Görüşmek üzere.